Şimdi MMORPG'ye birlikte başlıyoruz. Başlıyoruz, hadi bakalım. İlk önce eğitimci Valadir. Abim Elay. Elay abim. Buna tıklıyoruz. Eğitim hoş geldin maceracı. Okey baba, devam. Eğil. Eğil ve devam et diyor. Okey. Devam ediyoruz. Oo, bana kılıç ve ok verdi. Bunlarla bak. Eğilip düz vurursanız uzaktan eğilip düz vurursanız böyle baba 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 ok fırlatır arkadaşlar sürekli. Tak. Şimdi nihai saldırı deniyor buna. Nihai. Nihai saldırı. Seviye atladım. Süper. Süper süper süper. Lan lan. Kılıcımı aldı. Bak oğlum, nerede tutuyorsun sen kılıcı? <laughs> Nereye tutuyorsun oğlum sen kılıcı? Ver şunu. Ver şunu oğlum, çocuklar izliyor bunu. Ne yapıyorsun sen manyak adam? Eğil. Slash nitelik diyor. Slash nitelikle buradan güç puan cart curt verebiliyoruz. Baba güç, güç, can, güç, can, can, güç, güç, can. Hepsini bitirdim galiba. Aynen. Hepsini bitirdim. Tamam. Şuradan hemen bir sesleri açalım. Tamam. Yeterli nitelik puanın yok diyorlar. Okey. Burada ağaç kesiliyor. Dur. Ben şu abimle bir daha bir konuşmam lazım. Validir. Bak. Eğilip böyle düz vurarak ileri atılabiliyorsunuz bu arada. Eğil. Tamam. Şimdi bana diyor ki ağaç kır. Ağaç kır. Tık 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 tık. 5 tane. Tamam. Tertemiz. <laughs> Baltamı geri ver. Oh yeah. Çalışma masasında meşe çubuk üret. Tamam. Dur. İlk önce tahta üretiyoruz. Sonra çubuk üretiyoruz. Sonra diyor ki fırına bakırları koy. Okey. Dur. Deposunu açtık. Fırın eritme bakır. Bam bam bam. Tamam. Bakırları craftlamayı da öğrendik şimdi. Abi çok ayıp be. Oku nasıl tutuyorsun? Oku en azından normal tutuyor. Oğlum ne alayım? Evet. Depondan al diyor ama fırının deposundaydı. Biz bunu buradan alalım. Aynen bakır külçesi. Sonra bakır ekipmanlar üret diyor. Bak buradaki şey var ya. Buradan hay ama sana mesaj atan ayarlar. Oo, dur. Şey modu. Neydi? Yayıncı modu. Yayıncı modunu. Abi yayıncı moduna yetkim yok. Depodan ekipman al. Okey. Ekipman depodan aynen buradaydı. Bakır kılıç. Okey. Bakır kılıcı sana versem. Aha, elini aldı gidiyor. Geri ver. Oh, geri aldım bakır kılıcı. Geri aldım. <laughs> Bakır kılıcım oldu. Versem. Oh, geri aldım. Geri ver. Oo, bakır kılıcım oldu. Oh yeah, bakır kılıcıyla başlayacağım. Normalde bakır kılıcını alıyor ve vermiyor. Okey. Tamam, eğildim ve limandayız. Limandayız. Bakalım bize bir katır ıslığı vermiş. Bir de pet vermiş. Bu pete sağ tıkladığın zaman o kullanmak için gerekli 4 seviye diyor. Ya demek ki şu an seviye atlamam gerekiyor. O zaman beraber seviye atlayalım. Katır, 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 katır. Hah, katırım da burada. Okey. Katırım da burada. İstediğim zaman çağırabiliyorum bu katırı. Şimdi yukarıda sağda solda ok işaretleri var. Baba prolar. Bak şurada ok işareti var mesela. Bu ok işaretini takip edelim. Diyor ki buraya doğru git. Böyle gideceğim. Değil mi? Yok, böyle gideceğim. Okey. Okey. Böyle gideceğim. Sonra buradan böyle. Aha, eğitimci Validir abim burada. Tamam. Okey to. Validir'i takip et ve sonra konuş. O Validir abi gidiyor. Validir abi gidiyor. Dur şunu atla takip edelim. Gel buraya. Evet. Hayır. Hayır, kılıcım. Kılıcım. Tamam. Tamam. Kılıcımı geri aldım. <laughs> Abi kılıcımı çalıyor. Böyle bir şey yok. Abi gidelim bakalım. Oh yeah. Eğil. Tamam. 5 tane inek avla diyor bize. Okey. Okey. Tamam, bunu da aldık. Tertemiz beyler ya. Bifteğimi geri ver. Bifteğimi geri ver. Bifteğimi geri ver. Bifteğimi geri ver. Geri aldım. Geri aldım. Tamam. Kaç tane kaldı? 5 adet inek öldür. Bir tane kaldı. Aynen, bir tane daha öldürdük mü? İşler yolunda. Okey to. Okey to. Yok, onu ben öldürmemişim. Dur, yeni çıkan bir tanesini. Okey. Tamam. İçinden çıkanları da aldık. Şimdi Elay'ımız burada. Tamam, takip edelim. Elay bizi bir yere götürüyor. Valadir abi. Oh yeah. Şimdi ne diyor bu? Oo, 10 adet korsan öldür. Tamam. Korsan öldürme işi bizde. Bak böyle eğilip sağ tıklayarak skill atabiliyoruz. Bam. Aynen öyle. Tamam. Çok iyi. Şu an kaç tane öldürdüm? 2 tane öldürdüm olarak sayıyor. 1, 2, 3. Tamam. Oo, iyi vuruyorlar ha. Skill'leri falan var. Aman dikkat. Aman dikkat. Okey. 7 tane öldürdük. İyi vuruyoruz he. Oğlum ne vuruyorsun sen böyle? Tamam, bir tane kaldı. Son bir tane daha öldürmem lazım. Okey. Şimdi korsan kaptanı Kajun'u öldür. Oo, Kajun Corner. Kajun Corner. Korsan kaptanı neredeydi? Şu ana bina, ana şeyde galiba. Aynen. Oraya nihai saldırımla uçarak gideceğim. Bam oğlum. Oo, korsan muskası falan çıkmış birine. Almamış. Ben istiyorum korsan muskası. Aha. Kajun Corner burada. Oo, bir tane vurdum ve görevi tamamladım. <laughs> Çok iyi. Bir tane vurdum ve görevi tamamladım. Korsan gemileri tamam. Şimdi Valadir ile korsan şefinden düşen parşömeni teslim et. Oo, parşömen teslim etme görevi. Hadi bunu da yapalım. Oo, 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 ne vurdunuz be? Valadir neredeydi? Burada. Valadir abimle bir konuşalım. Enine boyuna detaylıca. Tamam. Abi ölümün pençesi güçlü bir eşyaydı. Fakat skill'i değişmiş. O yüzden ben ölüm pençesi almayacağım bu sefer. Var mı öneriniz? Ne alalım ilk? İlk item. Rüzgar Delen'in saldırı hızı yüksekmiş. Rüzgar Delen alabiliriz ama yay yani ok almamız lazım. Bakalım. Ruh Kıran, bu da asa. Asa da kullanmak istemiyorum. Deler Geçer'in menzili de yüksek ama saldırı hızı çok yavaş. Ben biraz daha saldırı hızı yüksek bir şey istiyorum. Suikastçının hiddeti. Ama hasarı düşük. Ne diyorsunuz? Neye geçelim? Rüzgar delen mi? Hançer seç. Asa çok vuruyor. Asa çok ses çıkartıyorsa ben sevmem ama ya. Çok ses çıkartıyor mu atarken böyle bum bum bum. <laughs> Alas kılıç fixtir mi ya? Bilemedim şimdi. Abi o zaman şöyle yapalım. Like at lan! Abone ol! Babaannene gönder! Ben okçuluğu seviyorum. Okçuluğu sevdiğim için rüzgar delen alacağım. Benim elimdeki ok kaç vuruyor? 5 saldırı hasarı. Tamam, ben ok alacağım.
Ok içinde dinar gerekiyor. Onu da dinarımı kullanarak ok alırım. Bence öyle yapalım. Rüzgar delen kullanalım. Ok satın alırım. Şimdiki görevimiz Teseriç'le konuş. Şunu öyle... Wow, abi çok iyi ya. Şu zıplama skilline bayılıyorum ya. Ve bir yaratığa eğer tek atarsan skillinle skillin yenileniyor. Ben hemen şu tüccarlardan bir ok almak istiyorum. Okumuz nerede? Aha burada 4 dinar karşılığında. Şöyle bir stack alıyorum direkt. Aynen. Bu sayede okumuzu rahat rahat kullanabileceğiz. Okey. Nerede bu? Teseriç abim. Hah burada Teseriç abim. Evet eğildim. Fosil mağarasını geçirdeki arkeolog Elva ile konuş. Fosil mağarası şu ilerideydi. Ona bir gidelim. Bir konuşalım bakalım ne diyor. Bize ne gibi talimatlar veriyor? Bizim ona verdiğimiz bir talimat var mıdır? Bakalım. Oğlum yeni build'ler çok iyi olmuş bu arada ya. Gerçekten çok. Oh yeah. Elva. Merhaba Elva. 30 adet bakır cevheri teslim et. Bana bir kazma verdi. Bu kazmayı şöyle alıyorum ve kırmaya başlıyorum. Hay ana. Oh yeah. Bir. Fosilleşmiş bakır mağarası. Okey tamam. 30 tane kırmamız gerekiyor. Selamünaleyküm Tarihçiyim. Hoş geldin. Selam Brownie. Merhaba. Abi önüme geçmezsen olur mu? Thank you. Oh yeah. Yayıncı mod. Şu an görünmüyor olmam lazım. Aynen öyle. Yayıncı modu açtım. Rahat rahat oynayacağız. <laughs> Yayın takip ediyor birileri. Okey. Atımız vardı bizim. Atla koşabilirdik bu arada. Kaç tane kaldı? Benden önce kırdı ya. Böyle bir şey yok. Acaba ne map parti yapıyorsun Renvix? Okey. Madencilik yeni seviye atladı bu arada. Bir bak sağda scoreboard'da ustalık şeyim de görünüyor. Sayım da görünüyor. Tamam 30 tane oldu. Şimdi bu bakırları gidelim bir teslim edelim. Buyur kardeş. Sen bizden istedin biz de sana getirdik. Al bakalım. Evet. Şimdi 30 adet kemik teslim et. 17 kemiğim var zaten. Çok iyi. Nereden geldiğine dair en ufak fikrim yok. Büyük ihtimal şeyi öldürdük ya, oradaki kemikten geldi. Oradaki yaratıkları öldürdük ya. Bakalım burada bizim yaratıklarımız olacak. Al bakalım. Oğlum sen nesin? Sen nesin oğlum? <laughs> Hayır çok küçük. Okey. Ne? O içinden fosilleşmiş kemik de çıktı bu arada. Abi çok vuruyor. Hayır. Hayır sıkıştım. Hayır sıkıştım. Hayır yemek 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 yemek. Abi ne vuruyor be? Oh yeah. Tek atıyoruz bu. O bu ne? Boyutu büyüktü abi. Oh yeah. Tamam. Kaç tane? 23 tane oldu. Bir 7 tane daha ihtiyacım var. Okey. Nerede bu abilerim? Bam. Okey. Şunu da alalım. Oo seviye atladık. Yani bu demek oluyor ki slash nitelik. Yes sir. Vurma bana ama. Vurma bana ama. İçinden daha fazla çıktı. <laughs> Hala bir şeyler bana vuruyor şu an. Okey. Şurada güzel yaratık çıkıyor. Bu burada kasılmak mantıklı. Canım bayağı azalmış bu arada. İçinden sürekli bir şeyler çıkıyor şu an. Canım çok azaldı. Herhalde tamamlamış olmamız lazım. Evet 30 kemiğimiz oldu. Yemeğimizi yiyelim. Ardından gidelim şeyimize. Fazla XP'den göz çıkartmaz yani. Hani fazla öldürebiliyorsak neden olmasın? Değil mi? Abi nasılsın? Harikayım. Sen nasılsın? Müthişim hatta. Siz de başlayın MMORPG'ye. MMORPG'de oynayacağız. Tamam bir tane bize kaldı. Bu arada 4 seviye olduğum için artık petimi de takabiliyorum. Bam! Petimiz şey yaptı. Petler diyorum şuradan. Petlerden direkt hemen buna sağ tıklayarak yoldaşımı seçebiliyorum. Artık pet yanımda. Oh yeah. Dengesiz kristali nereden bulacağız? İkiz göletlere git. İkiz göletler. Oh yeah. İkiz göller. İkiz göl. İkiz bir şey. İkiz deyince böyle aklıma İkiz göller bu yöndeymiş. Gidelim bakalım. Ama bizim neyimiz var? Atımız var. Yes sir. O tavuklar. Dur şunları da keselim. Ayaküstü. XP XP'dir. XP X 5 XP 5 XP'dir kardeşim. Bu 5 XP sayesinde daha sonra seviye atlayamadığım zaman seviye atlayabilirim. MMORPG'de karakterini geliştirmek en büyük amacın. Tamam mı? Yani sen kendi karakterini geliştirerek daha da iyi bir hale getirmeye çalışman. Seviye atlayıp yeni görevler keşfetmen. Hani amaç keşfetmek yani. Oh yeah. Bir şeyler oluyor şu an. İkiz göletler. Buradaki hanımefendiyle mi görüşeceğiz? Selam yakışıklı. Oo, ne diyorsun? Ne diyorsun? Balık tutarken yanıma tahta kuru bırakmış fakat biri kutuları çalmış. Bana yardımcı olursan bir şeyler içmeye gidebiliriz. Oh yeah. Yan görev aldık. Yan görev aldık. Çok iyi. Peki ikiz göletlere gittik. Biz burada ne yapacaktık? Göletin içindeki zehirli kurbağayı öldü. Oo, göletin içinde. Aa, oğlum yerin altında. Oh yeah. Ayağımı vurdum. Oğlum nasıl öldüreceğiz? 3 seviye diyor ama. O beni içine çekti, beni içine çekti. Zehir atıyor. Ne oluyor? Ne oluyor? Oh yeah. Gel buraya. Gel buraya. Oh, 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 iyi vuruyorsun, iyi vuruyorsun. Tamam kardeşim, en iyi sen vuruyorsun. Öleceğim, hayır öleceğim. Beni niye fokus alıyorsun? O oğlum şu zehire değmeyelim. Abi öldürdü. Öldürdü. Oh yeah. Dengesiz kristal. Aldım. Kaç tane dengesiz kristale ihtiyacım vardı? O oltam da var. Oltam da var. Bu oltayla şey yapabiliriz. Şu görevi de tamamlayabiliriz. Göletten 5 adet tahta kutu tut. Okey. Okey. Ama onu bence sonra ayarlayalım. Yan görev sonuçta. Ana görevden devam edelim. Bunu da slash görevler kısmında seçebilirsin ana göreve. Ben ana görev teslimat kısmına şey yapıyorum. Diyor ki 3 tane diyor. Yani kurbağadan biraz daha öldürmemiz lazım. Bir tane öldürmemiz yeterli değil. Okey. Okey. Kurbağadan biraz daha öldürelim. Kardeş. Oh. Abi çok vuruyorsun. Çok vuruyorsun sen. Şunu hayır çekme beni. Hayır çekme beni. <laughs> Dil atıyor lan. Oğlum dil atıyor. Bana atma. Bana atma. Bizim seninle öyle bir dil mil atacak samimiyetimiz yok. Kusura bakma. Öyle bir samimiyetimiz yok seninle. Hayır. Hayır. Çekme içine beni. Oh yeah. Dengesiz kristalimi alayım. Ben geriden... Biz okçuyuz kardeşim. Okçu adam geriden oynar. Bir tane de normal düz vuruş vurayım. Hayır. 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 Tamam. Zıplama. Oh yeah. Bana çıkmadı mı? Bana çıkmadı. Olamaz. Hadi bakalım. Bir tane daha çıksın. Abi direkt zıpladı. Bence yeterince hasar vuramadığımız için çıkmadı. Şimdi çıkacak. Abi. O eldiven çıktı. Pıldırcın eldiven çıktı. Gene bana dengesiz kristal çıkmadı. Hayır. Hadi bir tur daha. Bir tur daha. Bir tur daha. Hadi bir tur daha. Bu sefer olacak. Biri çok vuruyor ya. Biri çok vuruyor abi. Güzel çamur kaplı göğüslük çıkarttım. Göğüslüklerime bakayım arasındaki farka. Oh yeah. İşte bu. İşte bu dostum. Bu. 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 Budur.
5 zırh var, can var. Tertemiz. Tertemiz işte bu. Aura Farm. Abi iyi olacak. Benim RPG şu an çok hoşuma gidiyor. Çok zevk alıyorum. Elva'ya teslim etmemiz lazım. Biz atımıza binelim. Elva'nın yönü bu tarafta. Şuradan atımıza binelim. Bu yan görevi de daha sonra gelip yapacağız. Biz ana görevden devam. Oo, Aesir oynarım ben kızım. Wow, tüm elmasları kazın. İşte bu. Beklediğimiz. Dur Elva burada, Elva burada. Elva abi buyur senin dengesiz kristaller. Okey. Oo, meşe odunu istiyorsun. Tamam. Baltamız var. Şuradan kasabiliriz sanırım meşe. Oğlum çok korktum map'i kırdım diye. 8 tane meşe. 64 tane kıracağız. Okey, hızlı hızlı kırılıyor zaten. Tak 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 tak. Kapıda kim var? Şu anda kutuplardayım. Okey. Şurada da var bir ağaç. Şu ağacı da yiyelim. Aynı fikirdeyiz seninle Bıldırcın. Bıldırcın seninle aynı fikirdeyiz. Oo, odunculuğum da arttı. Ulan adam şeyi kırdı. Tahtayı kırdı. Bunu kırdı. <laughs> Bu da kırılıyor abi, çok komik. Okey, 64 tane kaldı. Tam 4 tane daha kırdık, bu görevi tamamlıyoruz. Odun da lazımdı Elva'ya. Like at lan! Abone ol! Babaannene gönder! Tamam Elvacım, 64 tane kırdım. Buyur bakalım. Oo, 32 kömür getir. Kömür. Şurada kömür var. Şurada kömür var. Hemen buradan bir kömür çökebiliriz. Oo, kömür biraz zor kırılıyor ha. Öyle hemen çak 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 kırılmıyor. Basamağı kırmayı deneyeyim dedim bakayım. Bıldırcın senden hızlıyım dostum görevler. Diyor ulan kim kırıyor bunları, ben şu an görünmezliğim ya. Bunları kim kırıyor? <laughs> Santos abi yayın fokusu böyle yapılır mı be kardeşim? Belki sesim de gitmiyordur şu an görünmez olduğum için. Sağ az hoş geldiniz chat. 30 tane gerekiyordu. Ben 45 tane toplamışım. Hadi bir tane daha toplayalım. Ama kömür yemek yapmak için çok gerekli arkadaşlar. O yüzden kömüre odaklanacağız. Oh yeah, işte bu. Mutlak Krallık'ta Bilge Theodis ile görüş. Mutlak Krallığa gidelim. O bu taraftan geç. Bilge Theodis. Gel abi, Bilge Theodis abimle bir görüşelim. Onunla engin sohbetlerde bulunacağız. Bulunacağız. Yukarıdaki görevlerim başka bir şey gösteriyor. Dur, ana göreve takip edelim. Mutlak Krallık'taki Bilge Theodis ile görüş. Yaban domuzlarımla yemek yapacağım. Mutlak Krallığa doğru gidelim. Ok işaretini takip ediyoruz. Abi bu arada abone olup beğenmeyi unutmayın. YouTube'daki Baba Prolar. Yayınlara da gelin. Yayınları da kaçırmayın. Birlikte sizle oynayalım. Skill kullanmak için <laughs> Çilekeş. Allah bu ne lan küçücük. Çilekeş. Bas amına. Bas kornaya. Mutlak Krallığa hoş geldik. Mutlak Krallık'ta trafik var şu an. Tihedeus. O Cloud bize bir görev veriyormuş. Ama biz Theodeus'u bulmamız lazım. Bunlar gardiyanlar. Theodeus nerede? Ok işaretini takip edelim. Değil mi? Mantıklı olan bu. Nerede? Duyuyor musun sen beni? Yok, burada değil. Ha, burada değil. Theodeus değil bu. Attan inemiyorum. Abi hayır dur. Görevler. Ulan yan göreve döndüm ya. Ana görev nerede? Tüm görevler. Tarikat büyücüsü. Tamamlanan görevler.
Balık tutma. Theodotus ile görüş. Dur hemen görevler diyelim. Aynen ana görev. Mutlak krallık Theodotus'tur. Ok işaretini takip etsek yeter abi ya. Biz niye uğraşıyoruz? Ok işareti bize bu tarafa doğru git diyor. Aha burada. Theodotus abim burada. Okey. Okey tamam. Mutlak krallık Bilge Theodotus ile görüştüm abi. Bu Theodotus değil mi? Bu görevi almışsın diyor. Buyurun. Burada bir. Aynen. Ayola hoş geldiniz baba buralar. Asas hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Dur atımından ineyim ben şurada. Bu alanda inemiyoruz galiba. Taylan yayında mısın şu an? Mezarlıkta 20 adet hortlak avla. Hortlak avla. Mezarlığa gitmemiz lazım. Mezarlık bu yönde diyor. Böyle nehirlerden böyle atlamak çok daha hoşuma gidiyor yani. Tırıt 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 tırıt. Oh yeah, mezarlık. Mezarlıktayız. Abi çilekeş de atla be çilekeşim. Atla be çilekeşim. Şuradan bir atla çilekeş ya. Çilekeş de var ya. Aha ölüler burada uyur. Sadece ölüler görür. Bakalım nerede ölüler? Buyurun ölüler. Sevgili ölüler. Neredesin? Oo yeah. Abi sen hayırdır ya. Sen hayırdır ya. Şurada çirkeş 20 adet daha öldürmem lazım. Okey 20 adet öldürelim. 20 adet. Oh yeah tamam. Oo ölü yaratık yadigarı bırakmış bir yere. Abi bunlar ne? Okey 3 oldu. Okey. Okey. Ben vuruyorum ki bir tane. Bana görev sayılsın abi. <laughs> Ben kendim keserim diğerlerini. Okey. Tamam Pıldırcın halleder orayı. Canımız da azalmış bayağı ha. O Svaka. Şu abiyi öldürelim bir yandan. Belki bize bir şeyler düşer şuradan. Okey. Oo savaşçılık seviyem arttı bu arada. Oh sırtım ağrımış. Abi çok vuruyorsun sen. Şuradan etlerimizi alalım, bunları satarız. Bunlarla da ok yay alırız. 7 zırh ve can ama güçten bayağı azaltıyor. Kritik hasar çevikliğim azalabilir ya. Olur o iş. Şu çok azaltıyorsun ya. Fazladan can veriyorsun ama. Neyse olur, en azından başlangıçtan iyidir. Abi siz çok vuruyorsunuz. Çok vuruyorsunuz. Ne oluyor? Abi cips kola çikolata aldım. Film işi yapak mı bir 15 dakikalık? <laughs> Bunu izle abi, cips kola beni izle. Cips kola keyif. Dur şurada. Kasılmak sarıyor ya MMORPG'de. Yeni görevler de akıyor yani. Neden görünmez moddayım? Gel keselim abi. Başlat. Abi bu. Oh yeah. Bir şeyler çıktı, bana da bir şeyler çıktı. Oh yeah. Ama saldırı hızı bayağı düşük ama gene hasarı yüksek görünüyor. Bunun özel skill'i neydi? Oo yukarı atıyor. Siz niye break dans yapmaya başladınız bir anda? Okey. 3 defa patron Svaka'yı çağır. Tamam. Ölü yaratık şeyi. Hemen çağıralım birincisini. Ama daha fazla yumurtaya ihtiyacım var. Yumurta çıkmadı ki o kadar bana. O kadar yumurta çıkartamadım ben. Bir şeyler çıktı ama çağırmak mı gerekiyor, öldürmek mi gerekiyor? O aradaki ince çizgiyi çözmemiz lazım. Abi bir de yağmur hiç olmasa mı acaba ya şeyde? Yani hani yağmurlu hava olsa ama yağmur yağmasa mı? Yağmur biraz rahatsız ediyor sanki.
Üstündeki zırh mı bu mu? Bilemedim. O Svalka çağrıldı. Yumurta lazım. Daha fazla çağırabilmek için. Lanetli otlar.
Çağırma şey vereyim mi çağırma? Yumurta vereyim mi?
Olur alırım. Oğlum 2000 küsür canı var lan bunun.
Trade at. Abi trade at.
Dur şuna biraz vuralım. Şunu bir öldürelim. Yine düştü. Oo, seviye atlattı lan öyle bir şey. Oo, bot verdi bana bir tane. Çevikliği düşürüyor ama gücü arttırıyor. O yüzden bence bu botu alırım. Yok ya, bu her türlü daha mı iyi? Kritik hasarı, güç, büyü gücü artı 10. Yani şimdilik bu kalsın ya. Bu zırh okey gibi. Bir şeyler daha geldi bana. Olur. Nerede? Gel trade. Görünmezken yayıncı modu diyelim. Yayıncı modu kapattım. Kapalı. Trade atabildim mi? Attım. Al abi sana bundan hediye. 5 tane gerek yok oğlum. <laughs> Ekmek de verdi sağ olsun. Oğlum direkt ver işte. Hadi artık. Kabul et. Santos'u 18 yerinden bıçaklayacağım. Ya ekmek mekmek istemiyorum. Direkt kabul et. Tehdit orta. Orta derecede bir tehdit. Okey. Merhaba merhaba merhaba.
Buraya boss indireceğim.
Ama ben indirdim bir tane boss.
Ben de onu indir.
Abi bu ne? Ben indireceğim. Ben indireceğim.
Boss geliyor, gel gel arka.
Bu ne?
Bak asıl boss bu.
Bunun canı ne böyle abi bunun? Saniye. Bir saniye. Hadi aslanım. Aynen öyle. Tamam. 8 adet gözyaşı götür. Bende 4 tane var gözyaşı. Gözyaşını nereden bulacağım?
Verin mi abi lazım?
Nereden çıkıyor gözyaşı?
Trade trade. Tyris Bey trade.
Bu bosslardan çıkıyor abi. Svalka'dan çıkıyor. Bir de lanet ayar var.
Bu boss'tan çıkıyor.
Okey. 4 tane versen yeter abi.
Tyris gel vereyim. Tyris.
Bıldırcın sen kendine kullan abi.
Ver gel vereyim.
Kendine kullan abi.
<laughs>
Abi Tyris gel vereyim.
Okey. Okey. Gerekenleri karşıladık. Biz şeye doğru gidelim.
Abi.
Theodos'a doğru. Okey. Abi kasılmak da sarıyor bu arada. Keşke bu derede geçerken, derede gezerken bu şeyi kullansaymışız. Pardon, skill'i dereden atlarken kullansaymışız. Daha mantıklı olabilirmiş. Şuradan geçelim içeri. At çok iyi ya. Çok yer, bir yerden bir yere gitmek biraz uzun olduğu için atla bayağı hızlı bir şekilde gidip gelebiliyoruz. Uzun yeri bura. Buyur abi. Tamam. Gözyaşını aldın mı? Kara Süvari Calvin ile görüş. Oo, Calvin abim neredeymiş? Abim sağlarda bir yerlerde. Hoppala. Berat'ımı çağır. Çilekeş gidelim hadi. Şu rahatlıkla çıkmak mükemmel bir şey. Her birinde zıplamak gerekiyordu. Şimdi hiç zıplamana gerek yok. Direkt atlıyorsun. Nerede bu abim? Bu abim buralarda bir yerlerde. Acaba şu kampın içinde mi? Kara Süvari Calvin. Evet merhaba. Kıtanın doğusundaki kararmış keşif koluna git. Oo, okey bir bakalım bakalım kararmış.
Tyris Bey kabilesi.
<laughs> Gidiyoruz. Dın dırın dın dırı dırın dırın. Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm dırırın. Tamam, tamam. Oo, bir şeyler oluyor orada. Burada bir şeyler oluyor. Fırtına. Oğlum bu ne? Merhaba. Saygılar efendim. Biz buradan geçip geçmeye geldik.
Oha bu ne?
39.000 canı var. Hiç bulaşma, hiç bulaşma, hiç bulaşma.
Kaç kaç? Tek. Ah! Ah!
Hayır ölme, ölme. Hayır. Adamı bırakın. Koş.
Arkana bakma, arkana bakma.
Koş. Koş, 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 koş. Abi bunlar ne? <laughs> Aha. Kararmış keşif kolu bura mı abi?
Aha bu kim? Albayla bir konuşalım. Albay abiyle bir konuşalım. Albay abi nerede? Albay abi bu yönlerde galiba. Albay abi bunun içi. Aha, albay yukarıda. Albay ne yapıyorsun orada ya? Hacım. Hemşire Odet'ten yardım iste. Hemşire Odet. Oo. Hemşire getirmemiz gerekiyor bir de albaya ya. Böyle bir şey yok. Abi bak kitabın sayfalarını açıyorsun sürekli. Abi tamam bir şey deme, bir şey deme, bir şey deme, bir şey deme. Efektlerine gel ya. Kaliteyi gör ya. Efektlerindeki. Tehlikeli bölge. Şu an nereye gidiyorum yine ufak fikrim yok. Hem benim bulantım var hem karanlık. Allah'ım yardım et. Hayır attan indim. Ok işareti dümdüz gitmemi söylüyor. Ben de dümdüz gidiyorum. Hemşire! Hemşire yok mu? Hey! Hemşire! Hemşire! Neredesin? Kutunun öbür ucundan hemşire getiriyoruz adama ya.
Sırkatı.
Takas mı? O bu kürekçi neymiş ya? Bunu da öldürelim. Bir daha karşılaşacağımı sanmıyorum bu yaratıkla. Olmaz. Hadi gidelim. Dantos.
Miler.
Hemşire nerede hemşire? Ha, hemşire! Adam ölüyor. Neredesin? Ayda.
İnilmiyor.
Abi nasıl yapacağız o işi? <laughs> Abi nasıl yapacağız o işi? Attan da inemiyoruz. O zaman inip tekrardan mı yürüyeceğiz? İstemiyorum şu an onu yap. Ulan bu at da var ya. Abi sen kendini düşün abi, ben girdim. <laughs> Allah.
Nasıl?
Atladım girdim. Demek kanaması var. Acilen bu iksirleri albaya götür. 5 ay önce beni 3 hayduttan kurtarmıştı. Asla unutmam. Seni şerefsizlerin ellerinden aldık. Odette! Hemşire. Umarım iksiri vermiştir. Oo, şimdi buradan nasıl çıkma da başka bir videonun konusu. Lan Taylan şu duvara vur 2 tane. <laughs> Şu an atım direkt dansı yapıyor. Sırf buradan geçebilmek için. Şuradan geçelim abi.
Oo buraya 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 buraya.
Allah razı olsun. Allah tuttuğunun altına etsin. Abi gene o duvarı kırmak lazım eğer bu attan inemiyorsak burada.
Uç. Ulu sırkatın altı ya.
Oh. Okey. Kaç kişi var sunucuda? Diyelim. İsteyemiyoruz. Burası 80 kişi desek artı 43 daha 120 iksirleri götürelim de albay bir ölmesin abi. 2 dakika bir ölme ya. Albaycım. Yani koskoca albay olmuşsun, ölüyorsun sen de her şeye. Böyle albay mı olur? Sen benim sesimi duyuyorsun abi. Yayından mı takip ediyorsun? Çok iyi ghostluyorsun gerçekten. <laughs> Albay tamam, albay tamam, sıkıntı yok, geldik. Geldik. Albay. Alo. Al iksirleri. Al iksirleri. Tamam. Albaya da kendine getirdik. Bir sus çaldık yüzüne. Arkadaşlar ilk bölüm bu şekilde. Şu an hikayemiz bu şekilde. Bu bölümde bir sürü şey öğrendik. Eşyalarımız, itemlerimiz veya yeri gelen şeylerin hepsini öğrendik. İçerisinden düşürdüğümüz şeylerin şeyi öğrendik. Görev sürecini nasıl ilerlediğini öğrendik. Bir sıkıntı, problem yaşarsanız ticket açmaktan çekinmeyin. MMORPG sunucumuza katılın. Abone ol, like at, arkadaşlarına da gönder. Babaannene özellikle gönder de ki Tyris abi video çekmiş. Bunu izlemen lazım babaanne. Tam senlik video. Hadi görüşürüz.